Fethiye Belediyesi öncülüğünde ilçedeki tüm sivil toplum örgütünün destekleriyle oluşturulan Fethiye İl Olsun Hareketi tarafından Fethiye ilçesinin şehir girişlerine Fethiye iline hoş geldiniz tabelaları koyulmuştu. Bu tabelayı gören vatandaşlar tabela önünde bol bol fotoğraf çektirip sosyal medyada paylaşmaya başlayınca ve gazetelerin haber yapması üzerine Muğla Valiliği harekete geçti. Valiliğin talimatıyla Aydem ve bazı kamu kurumlarının görevlileri tarafından gece yarısı bu tabelalar söktürüldü. Tabelalarının söktürüldüğünü öğrenen bazı vatandaşlar onlar söktürsün biz yine asmaya devam ederiz dedi. Fethiye Kent Konseyi Başkanı ve Fethiye İl Olsun Hareketi temsilcisi Mustafa Şıkman konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Şıkman, Fethiye Belediyesi'nin başlattığı harekete sonuna kadar destek vermeye devam edeceklerini söyleyerek bu il tabelası sembolik bir şeydi. Ciddiye alıp da üzerine gitmeye gerek yoktu. Fethiye giriş ve çıkışlarına tabela kondu diye indirilmesini anlamsız buluyorum. İl olmak halkın bir isteği, İl olma hareketinin temsilcileri il olma ile ilgili tüm platformları sürdürmeye devam edecek. O tabelalar yine asılır dedi.